rektör, dekan, enstitü müdürü, yüksekokul müdürü, bölüm başkanı gibi akademik yöneticiler atamayla değil şehir, seçimle belirlenmelidir. Profesör Doktor Dani Rodrik, Robert Koleji'nden mezun olduktan sonra lisans ve yüksek lisansını Harvard'da tamamlamıştır. Doktorasını Princeton'da tamamlayan Rodrik, halen siyasal ekonomi dalında Harvard Kennedy School'da eğitim vermeye devam etmektedir. Boğaz Boğaziçi'nde yaşanan güncel olaylarla al alakalı kendilerine birkaç soru sorduk ve görüşlerini aldık. Buyurun. Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ya, öncelikle e, this, e, teşekkür ederiz. <laughs> teşekkür ederiz. Melipolu, e, dünyadaki üniversitelerin çoğunda sistemin atanan bir şekilde gerçekleştiğini, Boğaziçi Üniversitesi'nde ilk yüze sokacağını söyledi. Biz de hani dünyanın en iyi üniversitelerinden birinde olan size ulaştık. Siz de teşrif ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. O yüzden size birkaç soru sormak istiyoruz. 2 Ocak gece yarısı Boğaziçi'nde Cumhurbaşkanı tarafından bir rektör atandı. Üniversitemize antidemokratik yollarla atanan rektör uygulaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Melih Bulu, dünyada da rektörler atanıyor. Bizde de dünyaya uyumlu bir rektör seçim mekanizması var dedi. Harvard'da sistem nasıl? Siz üniversite özelliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi üniversiteler tabi e, bilim kurumlarıdır, bilim yuvalarıdır, onun için e, bağımsız, özel bir şekilde çalışmaları, e, e, fikir hürriyetinin, e, akademik yayın e, hürriyetinin olması, hocaların, öğrencilerin e, serbest konuşabilmeleri, e, her türlü konunun e, seminer odalarında, e, ders salonlarında e, konuşulabilmesi çok önemli. Onun için bir bilimsel bağımsızlık e, çok önemli. Üniversite e, rektörlerinin atanması değişik ülkelerde doğrusu değişik şekilde yapılıyor. Mesela Amerika'da e, özel e, ö, e, üniversitelerle e, kamu üniversiteler arasında epey farklar var. Tabii benim bulunduğum Harvard Üniversitesi özel üniversite olduğu için e, e, tamamen kendine has bir yöntemi var ve e, kamunun, devletin karışmadığı bir şekilde yapılıyor. E, fakat doğrusunu söylemek gerekirse de öğretim üyelerinin fazlaca söz hakkı olmadığı bir süreçle atanıyor. Fakat bağımsız bir şekilde üniversitenin kendi yönetimi tarafından. Kamu üniversiteleri Amerika'da genelde eyaletler eyaletten eyalete değişiyor. Fakat genelde en önemli eyaletlerde Eyaletin valisi tarafından atanan e, çoğunlu daha doğrusu çoğunluğu atanan heyetler e, yönetiyor ve onlar e, o kamu üniversitelerinin e, e, rektörlerini atıyor. Yani Amerika'da da kamu üniversitelerinde hani siyasi e, bir e, yani yönetimi siyasete e, hiç olmazsa rektör ataması atama etabında. yani doğrudan da olmasa bastalı e, e, bir şekilde ilgi yani bir e, rol olab olabileceğini görüyoruz fakat e, tabi bilimsel e, bağımsızlık e, önemli bir kriter olarak kabul edildiği için e, gene de çok e, yani Türkiye'de olduğu gibi bir cumhurbaşkanının bir e, parti başkanının e, doğrudan bir üniversiteye e, bir, bir başkan bir rektör ataması doğrusu yani, e, demokratik ülkelerde pek e, karşımıza çıkan bir yöntem değil böyle bu çok e, çok e, garip ve değişik bir yöntem. Ben e, bu yani şu anda içinde bulunduğumuz durumda Melih Bulun'un atanması ile ilgili belki e, bir şey e, söylemek istiyorum. Türkiye'nin, Türkiye'de tabii kendine has bazı gelenekleri, yöntemleri var. E, tabii onun dışına çıkılmış. E, o geleneklerin, yöntemlerle ilgili doğrudan konuşmak istemiyorum. Ee, önemli olan atanmış e, şahsın e, akademik saygınlığı, akademik kredibilitesi ve bir dünyada e, belli bir e, varlığının olması. Beni bu konuda en çok endişelendiren husus e, e, bu atanmış rektörün e, intihar yaptığına dair e, olan bazı e, iddialar var. Ben bu iddiaların bir kısmına baktım, gözden geçirdim ve bu intihar iddialarının ciddi bazı dayanakları olduğuna kâin oldum. Tabi bu tek bir kişinin karar vereceği bir şey değil. Normal bir ülkede böyle iddialar ortaya atıldığı zaman bağımsız bir akademik kurul kurulur. O akademisyenler bu iddiaları gözden geçirir ve ona göre bir karar verir. E, kar da sonucunda aldığı diplomalar, aldığı dereceler hatta atandığı nokta, e, yerlerden istifa etmesi gerekebilir. Fakat ben bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Bu intihal bir kırmızı çizgidir. E, yani başka konularda e, akademik nitelikleri, vasıfları yeteri kadar iyi midir, değil midir, yeteri kadar yayını var mıdır, yok mudur, yeteri kadar atıf yapılmış mıdır, yapılmamış mıdır, bir yönetici olarak yeteri kadar iyi midir, kim seviyor, kim sevmiyor? Ee, hangi partiyi tutmuş, tutmuş mu, tutmamış mı? Yani bunların hepsi tartışılır. Yani, e, kırmızı çizgidir, intihal ya vardır ya yoktur. İntihal varsa e, bu çok önemlidir. E, i̇ntihal olduğu takdirde e, bırakın bir üniversite rektörü, rektörlüğü, yani bir, e, bir araştırma görevlisi dahi o pozisyonda e, e, artık kalmaması gerekir istifa etmesi gerekir, istifa etmediği takdirde geri çekilmesi gerekir o atamanın. Ben bunu özellikle söylemek istedim çünkü bu intihar gerçekten bir bir üniversite rektörü için bırakın yani üniversitede görev alacak herhangi birisi için çok önemli bir iddiadır. İncelenmesi gerekir ve benim kanımda burada bu iddianın arkasında bazı önemli gerçekler var. Bir soru soruyordun. Aa, teşekkür ederim. Ya peki hani atanan kişinin e, mesela Melik Bulun'un siyasi bir geçmişi var. E, şu an aktif olarak siyasetin içinde bulunmadığını söylese de siyasette yakın ilişki içerisinde olduğunu biliyoruz. Ya, üniversite rektörünün, Boğaziçi Üniversitesi rektörünün siyasette bu kadar ilişkili olması, siyasi bir kişilik olması ne gibi zararlarda olur? Herhangi bir e, sorun yaratır mı Buna da ben daha e, hani kesin bir e, cevap vermek e, zor şu şekilde yani aslında hepimiz e, siyasetin e, toplum e, toplumda herkes e, bir şekilde siyasetin içinde bulunması gerekir e, önemli olan e, siyasi, siyasetin içinde bulunmuş olan birisinin siyasi e, bir, o pozisyondayken e, ne derece partizan olmuş olduğu, e, ne derece hala e, bilimin ruhuna, bilim e, kurallarına göre e, davranmış olduğu e, ve yapacağı görevi e, bu kurallara, bu bilim ruhuna ve bilim kurallarına göre, evrensel bilim e, ilkelerine göre yapıp yapamayacağını dair bu siyasi yaşamında buna bunun aleyhine bazı göstergelerin olup olmadığı. Gene Amerika örneğine dönecek olursak, e, mesela Harvard Üniversitesi'nde e, e, Amerikan yönetiminde e, üst düzeyde görev almış olan, e, o yüzden siyasetçi diyeceğimiz insanlar, e, üniversite rektörlüğü e, yapmıştır mesela. Ama e, şimdi şu anda e, yine aynı örnekten gidecek olursak, e, Trump yönetiminde üst düzey bir e, siyasi görev almış olan birinin, e, Amerikan akademik, e, hiç olmazsa Amerika'nın değerli, e, iyi bilinen üniversitelerin hiçbirinde, bir yönetici görevi alabileceğini doğrusu düşünemiyorum. Yani aradaki fark e, bu siyaseten yaptı, yapılan işlerin e, bilime e, e, aykırı olarak bir şekilde ya da bilimle uyumlu bir şekilde yapıp yapılmadığına bakıyor. Teşekkürler. Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör ataması ee, yani dünya kamuoyunda Boğaziçi'nin konumunu değiştirdi mi? Sizin gibi önemli akademisyenlerimiz nasıl düşünüyorlar Boğaziçi hakkında? Tabii Boğaziçi'nin çok iyi bir geçmişi var, tanınmış bir üniversite. Boğaziçi Üniversitesi'nde çok değerli hocalar var ve bunların hepsinin bilim bilim dünyasında dış dünyada bir bir networkleri var. Eninde sonunda Boğaziçi Boğaziçi yapacak olan dış dünyada hocalarının yapmaya devam ettikleri çalışmalar, araştırmalar, Boğaziçi Üniversitesi'nden çıkmış olan öğrencilerin elde edeceği başarılar olacak. O yüzden en önemlisi hocaların, üniversite ve öğrencilerin çalışmaları, aktiviteleri ve başarıları. Yönetim buna ancak dolaylı bir şekilde bir etkisi oluyor. Eğer şu hangi atanan rektör yüzünden Boğaziçi'ne değerli hocalar gelmezse, değerli hocaların yaptığı araştırmalar bir şekilde engel olursa, bir e, fikir hürriyeti e, ortamı gittikçe ortadan kalkmaya başlarsa, değerli öğrenciler gelmezse ya da tek bir kafa yapısına e, bağlanmış öğrenciler gelirse, tabii bunların hepsinin e, Boğaziçi'nin kalitesine ve dışarıdaki e, bilinen taraflarına bir e, olumsuz etkisi olması mümkün. Teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey, Boğaziçi mensubu öğrencilere ya da akademisyenlere söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı? Ben buradan kendi destek mesajımı ve Boğaziçi Üniversitesi Boğaziçi'nin öğrencilerle ve hocalarla dayanışma içinde olduğumu ifade etmek istiyorum. Uzaktan bundan daha fazla yapabilmem maalesef mümkün değil. Fakat tekrar bu intihal iddiası cevap iddialarına geri dönmek istiyorum. Bence bu en önemli ve kırmızı çizgi olan bu intihal iddiasıdır. Bunun daha detaylı ve bağımsız bir akademik kurul tarafından incelenmesi gerektiğini ve ona göre kararlar alınması gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. değerli Görüşünüzü bizimle paylaştığınız için. Ben teşekkür ederim. Size başarılar kolay gelsin. Teşekkürler.